Hepinize selam arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber bakın böyle ekşi.
Biber. Ekşi.
Ekşi. Eğer arkadaşlar bunları dayanıp hepsini, hayır bir dakika, onlar ekşi değil.
Ekşi. Ekşi.
Bunları arkadaşlar yiyip dayananlar arkadaşlar.
Bakar mısınız? Eşki.
Evet. Bunları yiyip arkadaşlar dayananlar arkadaşlar ödülümüz var.
Eşkiler.
Eğer belki ikimiz yeneriz diye iki tane şöyle vişneli içi dolu böyle şeyimizi aldık.
Arkadaşlar çok tuzlu olacak.
Evet, çok şey arkadaşlar.
Çok.
Evet arkadaşlar geldik.
Geldik.
Şimdi şöyle sütümüzü arkadaşlar. İlk öncelikle arkadaşlar biz bunun tadını sevmiyoruz. Yarıya böldük. Ben çok sevmiyorum. Ama kuzen sen seviyor musun bunu?
Evet, gökkuşağı gibi rengarenk.
Ben çok sevmiyorum yani.
Pembe.
Evet şimdi hadi yiyelim.
Hiç.
Yiyecek. Bakın biz özellikle arkadaşlar bunlar biraz tuzsuz diye böyle biraz üstüne ekşi ekledik. Böyle.
Şöyle. Bakın arkadaşlar.
Oyuncağın videosunu çekelim mi? Bunları yiyelim. Sonra <clears throat> oyuncakları göstereceğim.
Burada gel kullan. Bir tane hangi bir o ben çilekli buz dondurmalı.
Evet geldik. Şimdi ben daha burada duruyorum.
Geldik.
Hadi ya hadi. Gözük gözük. Veriyorum.
Hı.
Ağzına da hep. Çabuk ha. Ağzın doldu çok işkemem. Hele şuna bir bundan sabah iki yedim. Bir kere ben yedim.
Tuğçe bir daha bundan alalım tamam mı? Çok güzelmiş.
Çok güzel. Ben yuttum. Arkadaşlar kazandım derken ya mesela bunun yedin ya. Bunun eğer arkadaşlar dur şunu alayım. Bunun eğer arkadaşlar yemek istemeyen tamam diyor. Eğer ikinciyi de yemeyecekse kayboluyor. Ama birini mesela şimdi biz bunu yedik. Miray dedi ki ne? Bekle dur. Miray dedi ki ne? Zeynep Miray. Ben dedi bunu dedim çok ekşi yemek istemiyorum dedi. Ama kız benden daha çok dayanıklı. Ben çok dayanıklı. Ağzına bitti mi? Tamam. <laughs> Dilim abi olmuş. <laughs> Ama gösterme.
Bakın.
Tamam göstereceğim mi? Tamam şöyle.
Sen de elini göster. Ay.
<coughs>
Seninki yalıya yalıya gitmiş Tuğçe.
O benimki mi de?
Evet, bu seninkisi. Ama bekleyeyim mi? Bekle, çıkarma ama. Dur dur dur, üstümüzü örtelim. Üstümüzün de örtmeyen hala.
Tuğçe ben çok eski tuttum.
Tamam.
Arkadaşlar çok tuzlu olacak, çok iş kalacak yani.
Doğru söylüyor. Şimdi tozu geldi. <laughs> Hadi Miray.
Alayım mı?
<laughs> Hadi bakalım. Gece videosu da çekebiliriz. Ben Ebru Nisa diye bir tane kuzenim vardı. O bizde kaldığında gece videosu çekecektik. Ama arkadaşlar gece videosu çekeceğimiz gün teyzem bile bize geldi. O Ebru Nisa benim annemin tarafından. Tamam yani şey teyzemin kızı. Tamam mı? Öbür teyzemgil geldi. Ebru teyzemgil. Hani evleri yakın. Buradaki evlerin onun da biraz ilerisinde Ebru Nisa Gil'in evi var arkadaşlar. Onlar dur. Değil mi? Tamam mı arkadaşlar? İşte kalacak da işte arabalar falan bozulmuş. Ondan dolayı o gün gittim. Gece videosu çekemedik. Hadi Miray. Baş. Pink tuzlu tuzlu. Hadi. Bir.
Ye.
Hadi al.
Dur ben çalaka.
Ablam dökülür öyle hadi.
Ha dur yeme.
Bak yemedim.
Ha.
Haydi. Hadi bir, iki. Bırakmak ister misin hiç? Ben de bırakmak istemem. Allah'tan iki tane kek almışız. Hadi ben içeri tozunu sokuyorum.
Tuğçe. Benimkini çok tuzlu yapar mısın?
Ablam kazanan olacak ha. Gel. Bak benimkisi de az gel. Onu ağzına sok, bir şey diyeceğim. Arkadaşlar ne yapacağız biliyor musunuz? Bunun hepsini ağzından dökeceğiz. Bakın şöyle şöyle. Ağzına dökecek misin? Var. Varmış. Ben de varım. Hadi. İlk ben bir hangisini dökeceğim çünkü arkadaşlar Miray dökemiyor.
Döküyorum ya.
Tamam o zaman bekle dur şöyle yapalım.
Aa.
Aa, bu benim şekerim şurada kalsın. Hadi bir. Kum mu?
Ağzından su akıyor. Bitti. Bakalım. Şu kadarcık bir şey kalmış.
Onu ben yiyeyim mi?
Yala. Daha da yalamak istiyor, gidin ya. Arkadaşlar. Nasıl bir şey olduğunu anlatayım size. Bunlar yiyin kesin.
Bunlar kesin deniyorlar. Ben yemeyeceğim.
Ay.
Ya.
Şekeri. Evet arkadaşlar, yemek istemiyorum. Sonra
Kek.
Tamam, kek ye. Biz de bunu çöpe atarız. <laughs> Ya da belki öbürsü günler yer.
Arkadaşlar merhaba. Çok tuzlu oldu bakın. Gördüğünüz gibi.
Videoyu durdurduğumda diyor ki çok tuzlu oldu, ondan dolayı yemiyorum falan diyor. Belki.
Merhaba arkadaşlar. Biz sizi çok seviyoruz.
Ah. Evet, çok seviyoruz.
Bu benim mi?
Evet, benim. Bu da. <gasps> Aa, bir dakika dur. Bakın arkadaşlar, şimdi size göstereceğim. İçine bakın. Muhteşem.
Merhaba arkadaşlar. Çok tuzlu gördünüz. Çok tuzlu.
Oo, uzuyor, çok güzel. Bunu biraz çok kuru yapmışlar, dökülüyor.
Çok sert yapsaydılar ısıramazdık değil mi Tuğçe?
Evet.
Ama gördüğünüz gibi çok eski. Ben ısıtacağım arkadaşlar.
Çok güzel.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bunu da aldım, tamam mı?
Ağzımda ekşi tadı var ama. Senin var mı ekşi tadı?
Aa, benim elimde bak.
Yukarı.
Tamam. Arkadaşlar çok tuzlu olduk gördünüz.
Son damlam.
Bak Tuğçe, benim babayım geldi. Bu benim annem geldi.
Tamam. Evet, şu an çöplük dolu. Biz biraz önce başlamadan önce de kek yemiştik. Bir tane uzun dilim Miray yemişti. Böyle. Ha, şekerini sen biraz sonra yer misin? Tamam o zaman. Şurada kalsın. Evet arkadaşlar. Kekini de yedi. Şu an 7. 7 olsun, tam video durduracağım. Arkadaşlar şimdi biraz sonra da oyuncaklarımızı tanıtacağız, değil mi? Değil mi? Değil mi?
Evet, şu an 9 dakika oldu babay. Ha geldik mi? Evet arkadaşlar, biz yürüdük. Süpürdük. Sonradan biraz yemek yedik.
Anneciğim Bir tane kız alalım.
Ama ilk öncelikle arkadaşlar gösterecektik.
Ama bir tane köpek alalım.
Evet, çıkartıyorum. Oo, çok değişik.
Ben de gösterdim.
Evet arkadaşlar geldik. Dur dur dur, öyle dökmeyeceğiz.
Geldik arkadaşlar.
Şuramıza biraz kamera geldi, dur dur dur. Sertler ya.
Yapacağım.
Bakın ilk öncelikle şu yapbozları parçacıklayalım. Arkadaşlar sayılarını göstereceğiz. Bir dakika. Sen orada oyna.
Evet. Arkadaşlar çok tuttum ben.
Bir dakika dur, onları takmayacağız şimdilik. Yeşil görüyorsan yeşilden tak.
Aa Tuğçe bakar mısın? Aynılar ya.
Öyle değil. Bakın bu kadar yeşilimiz var. Şimdi sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
1, 3, 4, 5, 6, 7.
8 tane böyle şeyimiz var.
Ne koyuyoruz?
Şimdi de mavileri sayıyoruz. Miray bana mavi bulsana. Mavi, mavi. Heh, var. 3 tane de arkadaşlar mavimiz var. Bunu da buraya taktık. Şimdi Miray sen onları tak şöyle. Şöyle. Şurada var. Ben şunları göstereceğim. 1 4 4 tane şöyle büyük karemiz var. En büyük. Biraz şu an takıyor. Bir dakika.
Tuğçe.
Evet arkadaşlar bir tane sayalım. Ay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 tane böyle şeyimiz var şu küçüklerden. Ama biz bunu Miray'la hep şöyle yapıyoruz. Değil mi Miray? Bu bir tane buraya koyuyoruz. Bir tane buraya koyuyoruz.
Ben de koyayım mı?
Koy. Üste koyun, üste şurasına. Ortaya koy şimdi.
Ha. Evet.
Ben de en alta koyuyorum.
Çok büyük.
Hayır bura. Çek. Bura tak hep. Hep verdiğim oraya tak.
Ben de sevmem.
Hayır oraya takıpla. Tamam.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Oh. Sen üstte tak. Bitti arkadaşlar. Çok güzel oldu. Gelsin bir şey olmaz. Efe kapıyı kapat. Kapıyı ha.
Aferin benim oğluma. Aferin benim oğluma.
Gel. Al düt düt. Düt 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 düt.
Aferin benim oğluma.
Evet.
Evet, yatağıma çıkabilirsin.
Bunları dağıtabilir. Böyle ay bunu da bırakmış.
Evet oğlum, babanı al.
Evet Miray. Video dedik. Şöyle büyük bir tane böyle şeyimiz var.
Tuğçe! Devriliyor.
Devrilsin. Bunu zaten gösterdik. Değil mi? Efe al.
Gel oğlum.
Sepetin içine koy.
Gel oğlum.
Evet arkadaşlar geldik.
Üzülme sen, üzülme.
Şimdi Miray neyleri göstereceğiz?
Üzülme oğlum. Ay kole.
Kola mı? Şöyle meyvelerimizi göstereceğiz. Burada yeşil elmamız var bir tane.
Evet
Poşete koyalım, dağınıklık olmasın. Onlara öyle yapmam. Bir tane işte şeyimizi koyduk. Tamamdır.
Aha.
Bir tane mısırımız var. Şöyle göstertelim. Bir tane böyle mısırımız var. İki oldu.
Tuğçe hamburgerci oynayak mı?
Bir dakika. Ha?
Hamburgercik.
Tamam, biraz sonra oynayalım. Şimdi bunları göstertelim, öyle oynayalım.
Kafan buraya doğru döndüremiyor musun?
Burada döndürebiliyorum ama burada zorla zor döndürebiliyorum. Ağrıyor. Omzum tutmuştu. Böyle bir tane üzümümüz var.
Tuğçe sana bir şey söyleyeceğim. Ninem buramı sıkmıştı böyle. Tamam benim buram, ben de buraya dönemiyordum.
Ha. Evet arkadaşlar, bunun adını Miray söylesin. Bunun adını.
Miray.
<laughs> Hadi.
Miray gerçekten.
Miray'mış arkadaşlar. Bunu Miray yiyorum. Miray biraz gitti. Miray biraz gitti. <laughs>
Oğlum koleje kalıyor.
Miray komple gitti. Şu an kalsın.
Git.
Şimdi yine yemeklerden falan göstereceğiz değil mi Miray? Şimdi buradan Miray şunun altını bulsana.
Tuğçe. Domates.
Altını.
Ha.
Gerçeği bulamıyorum. Ay gözü çekiyor ya. Ben.
Aa, Tuğçe.
Dondurmamız
Ayağım yapıştı. Tuğçe.
bitti. Külaha diyelim.
Tuğçe.
Heh.
Şimdi ben bunları ayağımı takacağım.
Tak tamam. Şöyle arkadaşlar bir tane dondurmamız var.
Plastikler takıyorum.
Göstermiştim böyle su yeşili.
Ayağımı.
Şimdi de hamburgerimiz, kızartmamız falan kalmış. Bir de kebabımız kalmış.
Tuğçe.
<laughs> Ayağına bakar mısın şeylerden? <laughs> Tamam. Güleceğim. Gülme sinirlerinden beri. Evet arkadaşlar, geldik, zorla zor durdurduk. Şimdi böyle bir tane ketçabımız var.
Allah. Allah.
Bu videomuz biraz bağırlıklı çıktı var. Ben biraz şey konuşayım. Şöyle ketçabımız var.
Evet arkadaşlar, tabağımız var.
Miray buradan bir dakika, onu şimdi göstereceğiz. Bekle. Şimdi hamburgerimizi göstereceğiz. Çek. Son iki tane kaldı. Şu an bulamıyorum. Peynir. Peynir. Buldum. Evet, tam Miray da atladı. İlk öncelikle peynir. Yok, peynirimizi koymayalım bence.
Yapacağım. Tuğçe etrafını keseceğim. Çuk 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 çuk.
Kestim. İlk öncelikle arkadaşlar şöyle ekmeğimizi, marulumuzu koyduk.
Marulu da senin için keseyim mi?
Durun biraz.
Kestim.
Marulun üstüne de bazı şeyler kayboldu tabii. Şöyle peynirimizi koyduk.
Tuğçe. Tuğçe. Tuğçe.
Evet arkadaşlar. Şimdi geldim.
Geldik.
Domatesimi koyuyorum. Sonra kapatıyorum.
Anneciğim. İlk önce kesmedik anneciğim.
Tamam, kes.
Bak.
Ben o zaman kadar kızartmamızı göstertelim.
Şöyle.
Son kızartmalarımın şeylerini gösteriyorum.
Şöyle. Şöyle.
Saçımı çektim.
Şöyle.
Evet, şimdi bakın burada kabımız var.
Şöyle.
Aa, bir de kolamız kaldı.
Şöyle şöyle.
Şimdi hatırladım.
Evet. Al anneciğim, senin için bir kestim.
Evet, şimdi
Bak ben senin için kestim.
şöyle kızartmalarımız falan var, 4 tane.
Şöyle arkadaşlar.
Ay, onları ne yaptık, göstermiştik. Evet.
Arkadaşlar çok hızlı bir yağmurumuz var.
Ver onu içine koyalım biraz.
Gördüğünüz. Aa!
<laughs> Son olarak kolamı göstereceğim.
Yes. En sevdiğim çiçek.
Son olarak da kendi yiyeceklerden falan son olarak koyayım.
Yes arkadaşlar, bu boncukları keseceğim.
Hayır. Ha, <laughs> zaten yalanlanmış.
Güzel. Tuğçe, bu oyuncak.
Ay, kolayı bulamıyorum. Bardağını buldum.
Sen de gerçek mi zannettin?
Biraz var mı? Heh, buldum.
Tuğçe, sen de gerçek mi zannettin abla?
Şöyle, evet. Şöyle kolamız.
Ay.
Şurası da delik, oradan nasıl gelecek?
Ben de içeceğim.
Tamam, sen de iç. Evet, kolyemizi kopartıyorum.
Koktu.
Şaka yapmıştım. Kopartayım mı? Şaka tabii.
Tuğçe, karnım ağrıyor.
Şaka şaka. Evet, geldik şey.
Arkadaşlar benim karnım ağrıyor.
<laughs>
Tuğçe niye benim karnım?
Bilmiyorum aşkım.
Osurmadım mı?
<laughs> Arkadaşlar deminki lafına demden beri gülüyoruz.
Benim labım geldi.
Bir tane espri vardı.
Labım geldi.
Labom gel, labom gel, labom gel. Sonra senin diyordu. Git lan yanımdan diyordu.
Tuğçe sana bir soru soracağım.
Evet arkadaşlar geldim.
Sen bakar arkadaşlar, çok küçük bir yüzük.
Evet arkadaşlar geldik. Şimdi deminden beri şunları ayırıyoruz. Şöyle kalpli tabaklarımız var. Şöyle dur. Şöyle.
Soracağım.
Bir tane de böyle yumurta tabağımız var.
<laughs>
İki tane ocağımız var. Biri bu. Biri de bir dakika. Ters mi takmışız? Şurada ne olacak? Şu an anlayamadım. Bu böyle mi duruyor? Ben bunu böyle kullanıyorum. <laughs> Yanlış.
Tuğçe, Tuğçe ayaklarıma bak, sprey oldu.
<laughs> Evet arkadaşlar şöyle bir tane şeyimiz var. Bu da çok hoş. Bir sürü böyle kaşıklarımız, çatallarımız şöyle gibi bir bazı şeylerimiz var. Şöyle tavamız var. Böyle güzelce tavamızı.
Tuğçe bakar mısın?
Telefon mu koydun?
Tuğçe, Tuğçe.
Evet. Şimdi arkadaşlar size makyaj eşyalarımı falan göstereceğim.
<laughs> Çok komik oldu ya.
Böyle bir tane saç kurutma makinesi.
İkizleri alayım.
Bir de arkadaşlar şu yumurtayı göstermemişim.
Bak. Bu göz.
Böyle kırıyoruz, sonra da şey oluyor. Biz yarın zaten gidiyoruz Miray'la.
Göz göz. Göz.
Of ya. Keşke. Ah ah, dur dur dur. Bir tane şöyle tepsimiz var. Bunu da hiç göstermemiş. Ama bunu en son koyalım. Bir dakika ver onları. Bir dakika ver Miray.
May.
Şöyle bir tane şeyimiz var, gözlüğümüz. Şu an makyaj eşyaları gösteriyorum. Parfümümüz var. Yine bundan var. Böyle şeylerimiz var.
İşte makas odası.
Şöyle şeyler var.
Aa.
Göz farı var. Böyle.
Para.
Bunumuz var. Böyle. Derecesini ölçme. Şöyle diş koyma şeyi var doktor setlerinde. Şöyle bir şey var. Makasımız var ama kırılmış. Ondan düzeltirim.
Nasılsınız?
Yine yaptırdık. Şunlar zaten şöyle küçük küçük oyuncaklar. Bir de o yap bozdum. Bakın. Bunun içine bir su doldurduk.
Tuğçe.
Şuraya aslında biz bir benim vardı.
Tuğçe saçımı aç.
Şurada doldururduk. Şurada şey yapardık.
Tuğçe saçımı açar mısın?
Niye bozdun? Sonra da şuradan silerdik.
Saçımı aç.
Up. Up.
Saçımı aç ama.
Ne? Up.
Saçımı aç.
Up. Up. Up.
Tuğçe saçımı açar mısın?
Tamam açayım. Arkadaşlar ben bunun saçını açayım gelip.
Hadi.
Deliye mi döndün ablam diye açıyorsun. Evet arkadaşlar saçını açmaya çalışıyoruz. Bakar mısınız? Saçında kaldı. Ah.
Evet arkadaşlar.
Çıkmaya çalışıyor. Çıkarmıyor. Arkadaşlar 15 dakika kadar yapıyorum. Açılmadı. Şu an açıldım. Şöyle düzeltelim.
Tuğçe böyle nasıl oldu?
<laughs> Çok güzel. Son olarak dediğim gibi bir şey.
Tuğçe bana bak.
Çok güzel. İki tane de şöyle arabamız var. Makasımız var pembe.
Şöyle.
Şöyle yine ateş ölçerimiz. Telefon ve fotoğraf çekme. Şu an kameramız şarjı 12 kalmış. Parlaklığı da yavaş yavaş düşebilir. Şu tepsimizi göstermiştim. Herhalde kapanabilir ona göre.
Tuğçe benim iğnem vardı.
İğne yok ki ablam. Bir tane daha fotoğraf makinesi.
Hı.
Aynı şeyde. Ay şunun da parçası burada kalmış kuaför şeyinin. 3 katlı bir katını bulmuştum.
Kahve koyalım.
İkincisi. Bunu içine koy. Evet arkadaşlar.
Şimdi doktor.
Evet, ama video bittikten sonra gel yanıma.
Şimdi kahve koyalım.
Tamam Miray. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Ve videomuza like atmayı unutmayınız. Ben unuttum zannediyorum. Hadi sen de söyle.
Arkadaşlar videolarımızı like atmayı. Görüşürüz. Hoşça kalın.
Tamam. Hadi güle güle. Bye bye. Lütfen abonelerimiz çok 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 az.
Bye bye.
Lütfen sizden bekliyorum. Aa, arkadaşlar bu kalmış. Tamam, güle güle. Bu pembeyle.
Alaka.
Bu pembeyle bitireceğim.
Aa!
Dur Miray.
Orada bir
Evet arkadaşlar pembeyle bitiriyorum. Bu pembeyi görünce video kapanacak.
Bak pembe rengi dönüştü.
Arkadaşlar videonun kapanmasını beklersek. Oo daha. Ne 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 ne. Wanna pipçi.
Tuğçe ben de yapacağım lan.
<laughs> Ama videoyu kapat. Arkadaşlar birden kapanabilir çünkü elimiz değebiliyor. Şimdi arkadaşlar size çok güzel bir tane TikTok şey yapacağım. Ama daha güzel yapıyorlar.
Abi bir tane göz daha kalın.
Böyle yapıyor kız. Bir tane deli bir tane kız var, şöyle yapmış. Şöyle gözüküyor da şöyle şöyle yapıyor arkadaşlar, kendi gözüküyor. Böyle şöyle yapıyor. Böyle şey yapıyor. Çok gıcığıma gitti. Ve arkadaşlar 500 beğeni almış. Demek komikliğinden. Hadi bye bye. Bu sefer gerçekten pembe şeyle bitireceğim. Güle güle.
Ay.